Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Sistem Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Bu sene 8. sınıf ve 9. sınıf olanlar için çok güzel bir projemiz var. Bu videoyu arkadaşlar onun için çekiyorum. Bu sınıflarda yani 8. sınıf ve 9. sınıflarda destek almadan başarılı olmak çok kolay değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Birebir özel derslerin fiyatları en az 400-500 liradan başlıyor. 1000-1500 liraya kadar çıkabiliyor. Dershaneler en uygunları yıllık 30 bin 40 bin liradan başlıyor. O da 100 bin lira kadar çıkabiliyor. Ve bu imkanlardan yararlanamayan bir sürü insan, bir sürü öğrencimiz olabiliyor. İşte bu noktada herkesin kolaylıkla destek alabilmesi için fizik ve matematik branşlarından, ortaokulda ise 8. sınıflarda ise fen branşından, matematik ve fen branşından çok güzel bir ders paketi hazırladık. Çok kaliteli, branşında çok tecrübeli öğretmenlerle bu paketi, bu dersleri alacaksınız. Hem de çok uygun fiyata alacaksınız. Kayıtlar her ayın başında yenilenecek ve kayıt yaptırdıktan sonra arkadaşlar bir ay boyunca haftada 2 ders matematik, 2 ders fizik veya 8. sınıfsanız 2 ders matematik, 2 ders fen olmak üzere haftada 4 ders, yani ayda toplam 16 ders alacaksınız. Ve bu dersler için toplam sadece ve sadece 300 TL ödeyeceksiniz. Sadece 300 TL, yani bir tane özel ders fiyatına bile olmadan 16 ders alacaksınız. Yani bir öğrenci belki kendi harçlıklarıyla bile bu derslere katılabilecek. Hem haftalık planlamamız olacak, hem nokta atışı kaynaklar, yani öğretmenlerin tecrübesinden yararlanarak hangi kaynakları kullanman gerektiğini öğreneceksin. Bunları çözeceksin ve haftalık ödevlendirmemiz olacak. Hangi hafta nereye çalışmalısın, hangi soruları çözmelisin, bunlara sahip olacaksın. Yine yazılı hazırlıklarımız olacak. Yani gerçekten çok mükemmel bir fırsat. İmkanı olmayan öğrenciler için veya imkanı olanlar için de çok güzel bir fırsat. Hem öğrenci özel ders alabilir, hem kursa gidebilir ve bunun yanında da böyle tecrübeli öğretmenlerden faydalanabilir. Yani konusunda uzman olan öğretmenlerden çok uygun fiyatta bir yıl boyunca destek alabileceksiniz. O yüzden bu fırsatı arkadaşlar lütfen imkanı olmayan herkese duyurmanızı istiyoruz. Öğretmen arkadaşlarımız kendi öğrencilerine duyurabilir veya akrabalarınıza duyurabilirsiniz. İmkanı olmayan arkadaşlarınıza duyurabilirsiniz. Bu dersleri iyi bir şekilde takip eden bir öğrencinin başarısının adım adım arttığını arkadaşlar siz de göreceksiniz. Kayıt olmak isteyenler bize WhatsApp'tan ulaşabilirler. Derslerimiz okulların açıldığı hafta başlayacak ve bir ayda toplam 16 ders olacak. Bunun yanında arkadaşlar ben yine de 10 kişilik gruplarda ders almak istiyorum diyorsanız, 5 kişilik gruplarda ders almak istiyorum diyorsanız böyle 5 kişilik 10 kişilik gruplarımız da olacak. Derslerimiz online Zoom üzerinden yapılacak. Görüşmek üzere.